Pardon.
Buyurun küçük hanımlar, size nasıl yardımcı olabilirim?
Söylemeye biraz çekiniyoruz ama.
Söyleyin bakalım, çekinmeyin.
Biz buradaki yaşlılara kitap okumak ve onlarla vakit geçirmek istiyoruz.
Böyle bir şeyi söylemekten asla çekinmeyin. Hatta bağıra bağıra söyleyin ki sesini kalpleri taşlaşmış ve bir gün yaşlanacağını unutan bütün insanlar duysun.
Bu bir evet galiba.
Tabii ki evet. İstediğiniz zaman ziyaretimize başlayabiliriz.
Biz şimdi başlamak istiyoruz.
Aferin size. Adınız nedir?
Ben Selin. Ben Leyla.
Ben de Nazlı.
Ben de Cemile. Bakalım size nasıl yardımcı olabilirim? Nazlıcığım sen. Sana Pamuk teyzeyi veriyorum. Bütün gün uyur. Odasından hiç çıkmaz. Eminim seni görünce çok sevinecek.
Sağ ol Cemile abla.
Leyla'cığım sen. Sen de Fındıkçı amca ile ilgilen. Bir ismi yok. Çocuklara fındık dağıtmasını çok sevdiği için biz de ona Fındıkçı amca diyoruz. Umarım seni görünce sevinecek.
Sağ olun.
En zor rakip senin Selin. Huysuz Sermet. Sadece kuşuyla konuşur, kimseyle konuşmaz. Çok içine kapanık. Belki işe yarar.
Denemekte fayda var.
Gelin sizi misafirlerimizin odalarına götüreyim.
Şimdi bittiniz ezikler.
Uf. Hadi açsana be kardeşim, aç. Ay. Ha, alo. Alo. Hanımefendi siz kimsiniz? Hayır, Ekrem'in telefonunun sizde ne işi var anlamadım. Sekreteri misiniz? Canım bana ne sekreter mekreter? Kovulunuz hanımefendi, kovulunuz, istemiyorum sizi. Ha, bana bak, kapatma telefonu, kapatma. Önce Ekrem Bey'i bağla, sonra kovuldun, anladın mı beni?
Evet Ali'cim, ben de anlamadım. Dünkü olay yüzünden yılların en iyi işini kaçırdım. Ne bileyim niye? Toplantının ortasında o manyak kadın çıktı ortaya. Sebebini ben de bilmiyorum. Keşke bilsem. Ama olan bizim toplantıya oldu. Tabii tabii. Adamlar toparlanıp gittiler. Tamam. Neyse ben seni ararım tekrar. Öpüyorum canım. Güle güle. Efendim?
Ekrem? Ekrem! Ekrem'cim koş yetiş hayatım, kızlar evden kaçtılar.
<laughs> Yetiş. <laughs>
Bir dakika sakin ol Aslı.
Tamam, sakinim. Sakinim ben, sakinim canım. <laughs> Ay Ekrem, Ekrem yetiş hayatım. <laughs> Ay ben nereden bileyim canım? Ay, en son eski bir binaya girerken görmüş Kıvılcım onları. Ay Kıvılcım akıllı kızım benim, takip etmiş onları kaçtığını görünce ya. Ay Ekrem'cim koş yetiş. Evden kaçıp Talil hocasıya sığınmışlar bu kızlar.
Tamam ben hemen geliyorum Aslı.
Ay tamam kocacığım, tamam bekliyorum canım, çabuk gel. Çabuk gel, öpüyorum, meraktayım hadi. <laughs> Çabuk gel. Çabuk gel ki <laughs> senin yavrucakların neler çevirdiğini kendi gözlerinle gör. <laughs> Ay müstesna, bana bir keyif kahvesi yap. Köpüklü olsun. <laughs>
Merhaba Sermet dede.
Kimsin sen? Benim adımı nereden öğrendin?
Ben Selin. Adınızı aşağıdaki arkadaşlarınızdan öğrendim.
Onlar benim arkadaşım falan değil.
Neden? Yoksa size bir kötülük mü yaptılar?
Kimse bana kötülük yapamaz. Müsaade etmem çünkü.
Peki iyilik yapmalarına müsaade eder misiniz?
Etmem. Kimsenin de iyiliğine ihtiyacım yok. Hem sen ne arıyorsun bu huzur evinde? Arkadaşlarına gidip oynasana. Yoksa senin de mi arkadaşın yok?
Tabii ki var. Hem de çok. Ama ben bugünümü burada kalan sizin gibi insanlarla arkadaşlık etmeye ayırdım.
İyi. Git o zaman o aşağıdaki bunaklarla arkadaşlık et. Ben halimden memnunum. Konuşmak da istemiyorum.
Kuşun adı ne?
Maviş.
Merhaba Maviş.
Merhaba. Sen kimsin?
Ben Selin. Buraya Sermet dedeyle sohbet etmeye ve ona kitap okumaya geldim.
Ya, sana kolay gelsin o zaman.
Sanırım ne demeye çalıştığını anlıyorum.
Hevesini kırmak gibi olmasın ama o benden başka kimseyle konuşmaz. En azından terslemeden.
Olsun, ben yine de bir şansımı deneyeyim.
O zaman sana bir ipucu. Ona Sermet Kaptan diye hitap et. Gençliğinde denize çıkmayı çok severmiş de.
Bu tüyo için sağ ol.
Sen de sağ ol Selin.
Sermet Kaptan?
Ne dedin sen?
Sermet Kaptan dedim.
Niye öyle dedin?
Bilmem. Sahil kasabasında büyüdüğüm için herhalde. Sizde de biraz denizci tipi varmış gibi geldi bana. Neyse, fazla zamanım olmadığı için ben kitabı okumaya başlayayım.
Sen bilirsin. Çok canın istiyorsa oku. Benim için fark etmez. Hem zaten ben dinlemem ki.
Olsun. Siz isterseniz dinlemeyin. Ben okuyayım da.
Fark etmez. Ben dinlemem dedim ya.
Tamam işte ben de onu söylüyorum. Hangisini daha zevkle dinlemezseniz onu seçin. Tahmin ettiğim gibi. Başlıyorum. Gulf Stream'de küçük teknesiyle yalnız başına avlanan yaşlı bir adamdı. Ve tam 84 gündür tek bir balık tutamadan dönüyordu. Oltasına takılan balığa acımaya başlamıştı. Avcısının yaşlı olduğunu bilen harika bir balıktı bu. Evet, şimdilik bu kadar olsun. Yoksa eve geç kalacağım.
Bir şey mi dedin? Hoş. Dinlemiyordum ya.
Bugünlük bu kadar olsun dedim.
Sen bilirsin. Benim için fark etmez.
Hoşça kal Sermet dede. Hoşça kal Maviş.
Yine gelecek misin?
Tabii ki geleceğim.
Hoş. Öylesine söyledim.
İşte bu binaya girdiler.
Ama burası huzurevi.
Ha.
O ne demek ki?
İçinde yaşlılar olan bir şey kızım.
Iy, ne yapacaklarmış ki yaşlılarla?
Ay ne bileyim ne yapacaklar. Kesin bir yaramazlık peşinde bunlar. Ay Ekrem'ciğim bak ben kesinlikle izin vermedim. Kendileri kaçıp gelmişler buraya. Yani sonra laf edersin diye söylüyorum.
Heh, işte oradalar.
Aa evet.
Aa, ay Ekrem'cim gördün mü? Tutmuşlar kollarından atıyorlar burada da. Kim bilir ne yaramazlık yaptılar. En iyisi biz onları tanımıyormuş gibi yapalım. Ortalığa bir hasar verdilerse parasını bizden isterler.
Yavrucuğum çocuk bunlar ne hasar verecek. Selin, Leyla.
Aa, amcamlar.
Ay kızlar, ne yapıyorsunuz siz burada? Ay, beyefendi kusura bakmayın. Yani bir türlü söz dinletemiyoruz bu kızlara biz. Evden kaçıp kaçıp bir yerlere gidiyorlar. İnşallah kimseyi rahatsız etmemişlerdir.
Bu genç kızlar sizin neyiniz oluyor?
Ay benim hiçbir şeyim olmuyorlar. Bunlar eşimin yeğenleri işte.
Yeğenlerinizle ne kadar gurur duysanız azdır beyefendi.
Çok teşekkür ederim.
Ne? Gurur mu, ne gururu?
Evet, buraya gelip yaşlılarla vakit geçirdiler, kitap okudular. Biliyorsunuz buradaki insanları hayata bağlayan en önemli bağ birilerinin ilgisi. Gerçekten çok büyük iyilik yaptı yeğenleriniz.
Aferin size kızlar. Gördün mü bak Aslı'cığım?
Ay canlarım benim, canlarım, yavrucaklarım. Demek aynı benim tembih ettiğim gibi gelip yaşlılarla vakit geçirdiniz ha? Aferin size, aferin, aferin. Kıvılcım sen de biraz örnek al bakayım kardeşlerinden. <laughs> Aslında ben de amcanızı bu güzel olaya şahit olsun diye çağırdım buraya. Ekrem, Ekrem çok mutluyum.
Biz artık gidelim. Hoşça kalın.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Hadi siz de vedalaşıp gelin, tamam mı canım? Bay bay.
Aa, Selena.
Kızlar, demek boş zamanlarınızda yaşlara kitap okuyorsunuz. Sizinle gurur duyuyorum gerçekten.
Evet Selena. Bize gelsene.
Aa, ama bak bu kadar gururun üstüne bu bencillik hiç olmadı Selin'cim. Biliyorsun dünyada bir sürü kötülük ama bir tane Selena var.
Bir tane de Burak öğretmen.
Ve bir tane çok bilmiş bir küçük kız çocuğu. <laughs> Hadi bakalım amcanızı yengenizi bekletmeyin. Hadi. Görüşürüz. Görüşürüz.